Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek bacak delta'da nasıl alınır onu göstereceğim. Videoya geçelim. Girsene lan artık. Başlıyoruz arkadaşlar. Ay, niye geldim buraya? Var mı? Arkadaşlar biraz sapıtıyor. Egemen sen de bunu yapabilirsin. Çok kolay kanka. Karadeniz, sende de delta varsa sen de yapabilirsin. Oha. İkinci sıradasın arkadaşlar. Bekle, ben buna girmeyeceğim. Takipçime gireceğim. Ay, bunda da girmedi. Heh, girdi. Arkadaşlar 2 saat giremedim. Giriyor arkadaşlar. Bana istek atabilirsin arkadaşlar. Ata Erdem 35 35. Şimdi arkadaşlar deltamız gelmedi. Gelecek. Hadi hadi hadi. Heh, geldi arkadaşlar. Şimdi buraya giriyorsunuz. Benim ellediğim yerlere Can Koblox yazıyorsunuz buraya. Bir dakika arkadaşlar. Sapıtıyor. Heh. Bir dakika. Can Koblox yazıyorsunuz arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. SV ona tıklıyorsunuz. Üçüncüye tıklıyorsunuz. Ondan sonra üçüncüye tıkladığınızda Yine ona geliyorsunuz. Can Roblox deyince buna tıklıyorsunuz. Bekleyin, gelecek. Bak, bakın geldi. Bekleyin, tek Koblox gelmedi. Heh, geldi. Bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sağdan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.